Çarşısıyla Yeşil Bursa İstanbul'a geliyor. Bursa Tanıtım Günlerine özgü, Bursa yöresine özgü yiyecekler de yine İstanbul'daki Bursalılar ve Bursa yiyeceklerini merak edenlerin beğenisine ve damaklarına sunulacak. Nedir bunlar? Bursa'ya özgü döner ve tabii ki tarihi Bursa İskender'ini tadabileceksiniz. Mustafa Kemal Paşa tatlısını, İnegöl köftesini, süt helvasını, kestaneli pilav ve kazan tarhanası gibi yemekleri de tadabileceksiniz. Ne zaman? 8 ve 11 Şubat tarihleri arasında Bursa İstanbul'a geliyor. Bursa Tanıtım Günleri Yenikapı etkinlik alanında tüm misafirlerini ağırlamak için büyük bir heyecanla bekliyor. 8 ve 11 Şubat tarihleri arasında tüm İstanbul'daki Bursalı hemşehrilerimizi ve tüm İstanbul halkını Yenikapı etkinlik alanına buradan davet ediyoruz sevgili izleyenlerimiz. Evet, bir kez daha paylaşmak isterim sizlerle. Gerçekten çok büyük bir organizasyon. Heyecanla sizlerle paylaşıyorum. İstanbul 8 ve 11 Şubat tarihleri arasında Yenikapı'da Bursa'yı ağırlıyor. Güzel Bursa'mız, tarihi Bursa'mız, Yeşil Bursa'mız İstanbul Yenikapı etkinlik alanında gerçekten görülmeye değer güzel bir organizasyonla sizlerin huzurunda olacak. Özellikle Bursa Tanıtım Günlerine büyük bir ilgi olduğunu buradan bir kez daha hatırlatmak isterim. Şöyle tarihi geçmişimizi şöyle biraz bilgilerimizi yoklayacak olursak Asya'dan Avrupa'ya, Doğu'nun ve Batı'nın birleştiği kadim kültürlerin merkezidir. Anadolu'nun kalbidir adeta. Anadolu Selçuklu ve Osmanlı Devleti'nin başkentidir Bursa'mız, değil mi? Dillere destan efsanelerle çağları aşan, hepimizin yıllardır keyifle izlediği Karagöz ve Hacivat'ın şehridir Bursa. İpek Yolu'nun Anadolu'ya açılan son kapısı Kapalı Çarşısı'yla Yeşil Bursa İstanbul'a geliyor sevgili izleyenler. Ve Bursa Tanıtım Günlerinde Bursa yöresine özgü yiyecekler de yine İstanbul'daki Bursalılar ve Bursa yiyeceklerini merak edenlerin beğenisine ve damaklarına sunulacak. Bursa'ya özgü yine Bursa İskenderi, Mustafa Kemal Paşa tatlısı, İnegöl köftesi, süt helvası, kestaneli pilav ve kazan tarhanası gibi yemekleri tadabilirsiniz ve birbirinden kıymetli sanatçıların birbirinden güzel konserlerini izleyebilirsiniz. Muhteşem bir 4 gün için hepinizi 8 ve 11 Şubat tarihlerinde Bursa Yenikapı etkinlik alanına Bursa günlerine bekliyoruz sevgili izleyenlerimiz. Değerli izleyenlerimiz, ekranlarını yeni açan izleyenlerime bir kez daha kucak dolusu selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum 7. gün haberden. Evet, Bursa günleri 8 ile 11 Şubat tarihleri arasında İstanbul Yenikapı etkinlik alanında olacak. Tüm İstanbul'daki Bursalıları ve tüm İstanbul'daki hemşehrilerimizi bu güzel etkinliğe, bu güzel alana bekliyoruz. 8 ve 11 Şubat tarihleri arasında Bursa ile ilgili merak ettiğiniz her şeyi burada bulacaksınız. Dokusu, birbirinden güzel el işlemeleri, birbirinden kıymetli sanatçılarıyla muhteşem bir 4 gün geçirmek için hepinizi 8 ve 11 Şubat tarihleri arasında İstanbul Yenikapı etkinlik alanında Bursa günlerine bekliyoruz. Adeta Bursa İstanbul'a geliyor sevgili izleyenlerimiz. Yöresel yiyecekleri, tarihi güzellikleri, kültürel değerleri çok ve hepsi ve çok daha fazlası Bursa günlerinde Yenikapı etkinlik alanında olacak sevgili izleyenlerimiz. Tabii Bursa Tanıtım Günlerinde Bursa yöresine özgü yiyecekleri de bulabileceksiniz. Yine Bursa yöresine özgü el sanatlarını, yine çok kıymetli el işlemelerini de bulabileceksiniz. Birbirinden kıymetli damak tadınıza uygun yiyecekleri bulabileceksiniz, tadabileceksiniz. Tüm İstanbul'daki Bursalıları, Bursa'yı merak eden, Bursa'yı görmek isteyen tüm İstanbul halkını 7, 8 ve 11 Şubat tarihleri arasında Yenikapı etkinlik alanına bekliyoruz sevgili izleyenlerimiz. Evet, gündem oldukça yoğun ve özellikle yeni bir gelişmeyle de şimdi devam edelim. İlk Türk astronotumuz Alper Gezeravcı'nın dünyaya dönüş yolculuğunun başlayacağı saat belli olmuştu. 17.05'te dünyaya dönüş yolculuğu başladı. Şimdi son dakika gelişmelerini hemen sizlerle paylaşalım sevgili izleyenlerimiz. Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı'nın da içinde yer aldığı AX-3 ekibinin Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan ayrılarak dünyaya dönüş yolculuğu başladı. Dakikalar önce Dragon kapsülü ISS'ten ayrıldı. Tekrar edelim. Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı'nın da içerisinde yer aldığı AX-3 ekibinin Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan ayrılarak dünyaya dönüş yolculuğunun başladığını söyleyelim ve dakikalar öncesinde Dragon kapsülü de ISS'ten ayrıldı.
İlk Türk astronotu Alper Gezeravcı ve beraberindeki astronotların Türkiye saatiyle 17.05'te Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan ayrılmasının hedeflendiği açıklanmıştı. Dönüş yolculuğuna ilişkin canlı yayınlarda sürüyor. AX-3 mürettebatının ISS'ten ayrılması için çevrim içi olarak şirketin kendi hesabından takip edebilirsiniz ve Gezeravcı'yı taşıyan kapsül uzay istasyonundan ayrıldı. Bir kez daha paylaşmış olalım. Gezeravcı'nın dönüş yolculuğu hem TÜBİTAK hem de Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı resmi X hesaplarından simultane çeviriş eşliğinde canlı olarak izlenebiliyor. Bir kez daha tekrarlayalım. İlk Türk astronotumuz Alper Gezeravcı ve beraberindeki astronotların Türkiye saatiyle 17.05'te Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan ayrılmasının hedeflendiği açıklanmıştı, hatırlayacaksınız. Dönüş yolculuğuna ilişkin canlı yayınlar sürüyor ve dönüş yolculuğu başladı ve bu anı AX-3 mürettebatının ISS'ten ayrılması çevrim içi olarak şirketin Space Live hesabından takip edilebiliyor. Gezeravcı'yı taşıyan kapsül uzay istasyonundan ayrıldı. Bunu son dakika notu ve bilgisi olarak paylaşmak isterim. Gezeravcı'nın dönüş yolculuğu hem TÜBİTAK hem de Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı resmi X hesaplarında çeviri eşliğinde canlı olarak izlenebiliyor sevgili izleyenlerimiz. Evet, sıradaki haberimizle devam edelim. 4 şehirde düşük faizli krediler verileceğini açıkladı Sayın Bakan Bolat. Geri ödemeler ise 6 ayda bir yapılacak dedi. Haberimizin başlığı bu şekilde. Hemen detaylarını size aktarayım. Ticaret Bakanı Bolat deprem bölgesine 400 milyon liralık finansman desteği sağlanacağını duyurdu. Bakan Bolat bugün veya yarın inşallah bu 4 vilayete gönderilmiş olacak. %26 finansman maliyetiyle 6 ayda bir geri ödemeli, toplam 5 yıl vadeli ve bu uygun şartlı finansman desteğinin esnaf ve sanatkarlarımız için hayırlı olmasını diliyorum ifadelerine yer verdi. Ticaret Bakanı Ömer Bolat 6 Şubat depremlerinden en fazla etkilenen Kahramanmaraş, Hatay, Malatya ve Adıyaman'daki esnaf ve sanatkarlar için 400 milyon liralık yeni finansman desteği sağlayacaklarını söyledi. Bakan Bolat, Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçeleri merkezli asrın felaketinin üzerinden bir yıl geçtiğini de hatırlatarak hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diledi.
11 ili etkileyen depremin 110 milyar dolara yakın bir bütçe yüküne neden olduğunu, hükümetin depremden etkilenen şehirleri ayağa kaldırmak için canla başla çalıştığını dile getiren Bakan Bolat, tarihin en büyük enkaz kaldırma ve yeniden imar operasyonunu gerçekleştirdiklerini vurguladı ve devam etti. Cumhurbaşkanımızın kurulur kurulmaz ilk görev olarak deprem bölgelerinin yeniden inşasına ve imarına öncelik vererek bizleri talimatlandırması ve enflasyonla mücadele hükümetimizin öncelikli hedefidir dedi. Bu noktada aradan geçen bir yıla baktığımızda da şehirlerimizin yaralarını hızla sarmaya başlandığını görmekten de memnuniyet duyuyoruz. Bölgeden giden vatandaşlarımızın büyük bölümü geri dönmüş durumda. Yıkımlar ortadan kaldırıldığı için şehirlerimizin görüntüsü ve moral durumu daha iyi noktaya gelmiş ve çok hızlı bir şekilde rezerv alanlarda barınmak için konut faaliyetleri hızla yapılmakta açıklamasında bulundu. 650 bin civarında ağır ve orta hasarlı konutların yenilenmesi faaliyetleri de hızla devam etmekte. Bugüne kadar 200 binin üzerinde ihalesi yapılmış ve inşaatı hızla ilerleyen konutların olduğunu söyledi. Bakan Bolat sözlerini bu şekilde sonlandırdı. Sevgili izleyenlerimiz, asrın felaketinde bir yılı geride bıraktık. Bu vesileyle bir kez daha hayatını kaybeden tüm canlarımıza Allah'tan rahmet, hepimize bir kez daha sabırlar diliyoruz. Rabbim bir daha böyle felaketleri ülkemize yaşatmasın dileklerimizi de yineliyoruz efendim. Evet, şimdi Sakarya'ya gideceğiz. Sevgili izleyenlerimiz, aylık 60 bin liraya usta bulamayan müteahhit inşaatta çalışmaya başladı. Sakarya'da aylık 60 bin liraya inşaatta çalıştıracak eleman bulamayan kadın müteahhit baretini ve çizmesini giydi ve çalışmaya başladı. Sabah çalışacak ustaların evlerinden alındığını, akşam da evlerine kadar bırakıldığını belirtiyor müteahhit Zeynep Alkan. Maliyetlerimiz artmış olmasına rağmen ne kadar yüksek para vermeye çalışsak da usta bulamıyoruz diyor Sayın Alkan'ın serzenişi bu yönde. Sakarya'da çalıştıracak işçi bulamadıklarını belirtiyor kadın müteahhit Sayın Zeynep Alkan. Baretini ve çizmelerini giyip inşaatta çalışmaya başladı. Eline aldığı kürekle sıvı karıştırıp Tuğla yerleştiren müteahhit Zeynep Alkan, ücretler 1500 ila 2000 lira arasında değişiyor günlük. Sabahları ustalar çalışacak, onları evinden aldırıyor. Öğlen ile akşam yemeğini karşılıyor ve evine tekrar bırakılıyor ustalarımız. Ama buna rağmen işçi bulamıyoruz diyor inşaat Sayın Müteahhit Zeynep Alkan. Sakarya'da birçok sektörde olduğu gibi inşaat sektöründe de işçi ihtiyacı sıkıntısı yaşanıyor. 22 yıldır müteahhitlik yapan Zeynep Alkan da inşaatında çalıştıracak usta ve işçi bulamadığı için baretini ve çizmelerini giyip inşaatında çalışmaya başladı. Proje takibinin yanı sıra aynı zamanda harç karıştırıp tuğla yerleştiren Alkan, malzeme taşıyıp inşaatın bitmesi için ise çaba harcıyor. Türkiye'deki ya da dünyadaki en ufak bir ekonomik dalgalanmadan dahi etkilendiklerini söylüyor. Buna rağmen yine de yatırım yapmaya, istihdam gücünü artırmaya gayret ediyoruz ama yetenekli, yeteneksiz ve nitelikli iş gücü bulmakta da zorlanıyoruz dedi. Ayrıca inşaat ustalarının genelde döviz kazanmak amacıyla yurt dışında çalıştıklarını belirtiyor Alkan. Dolayısıyla da biz bu sefer Türkiye'yi inşa etmeye çalışan müteahhitler olarak çalışan bulamıyoruz. Bu durumda da bizi inanılmaz derecede etkiliyor diyor Sayın Alkan. Maliyetlerimiz artıyor. Bizim maliyetimiz arttığında burada vatandaşa yansıyor ve vatandaş da haliyle konut almakta zorlanıyor ve konut fiyatlarında geldiği nokta şu an zaten hepimizce malum. Ve bu durumda özellikle ülkemize göç ile işçiler geldiğini söylemiş Sayın Alkan. Burada da çalışmalar için onların yasallaşmasını istiyoruz. En azından onlarla bu açığı kapatmak istiyoruz demiş. Özellikle yurt dışından gelen diğer işçiler için de bu talebini belirtmiş. Biz de buradan sizlerle paylaşmış olalım sevgili izleyenlerimiz. Devam ediyoruz sıradaki haberimizde enflasyon Ocak ayında 6.7'lik artışla yıllık bazda %64.8 oldu. Sevgili izleyenler, TÜİK'in açıkladığı güncel verilere göre enflasyon Ocak'ta aylık bazda %6.7 artarken yıllık bazda %64.86 oldu. Türkiye İstatistik Kurumu Ocak ayına ilişkin tüketici fiyat endeksi rakamlarını açıkladı. Verilere göre aylık bazda %6.7, yıllık bazda ise %64.86 olarak açıklandı. Bir kez daha paylaşalım ve bir önceki yılın aynı ayına göre En az artış gösteren ana grup %40.62 ile giyim ve ayakkabı. Buna karşılık bir önceki yılın aynı ayına göre artışın en yüksek olduğu ana grup ise %92.27 ile lokanta ve oteller olmuş sevgili izleyenler. Ana harcama grupları itibariyle 2024 yılı Ocak ayında bir önceki aya göre en az artış gösteren ana grup %1.61 ile giyim ve ayakkabı. Buna karşılık 2024 yılı Ocak ayında bir önceki aya göre artışın en yüksek olduğu ana grup ise %17.68 ile sağlık sektörü olmuş. Evet, emeklilerin ek zam ödemesi başladı dün itibariyle SSK emeklilerine, bugün itibariyle de Bağkur emeklilerine ödemeler başlandı sevgili izleyenler. SSK ve Bağkur emeklilerine yapılan zamla en düşük emekli aylığı maaşı 10.000 liraya çıktı. Emeklilere ek zam ödemeleri bugün itibariyle hesaplara geçmeye başladı. Düzenleme sonrası maaşı 10.000 lira olan emeklilere 1168 lira fark ödenecek. SSK ve Bağkur emeklisinin %37.57'lik zam oranı %49.25'e yükseltildi. Hatırlayacaksınız, gelişmeyle en düşük emekli aylığı 10.000 liraya yükseltilirken ek zam ödemeleri dün itibariyle emeklilerin hesaplarına geçerken, SSK emeklilerinin hesaplarına geçerken bugün itibariyle de Bağkur emeklilerinin hesaplarına geçmeye başladı. Maaşı 10.000 lira olan emeklilere de 1168 lira fark ödemesi yapılacak. Özellikle Ocak'ta 6 aylık enflasyon farkıyla maaşlara %37.57'lik artış yapılırken 2 ek zam sonrasında %11.68'lik bir artış daha gerçekleşti. Böylece SSK ve Bağkur emeklilerinin aylıklarında %49.25'lik bir artış yapılmış olmuştu. Bu şekilde revize edilmişti, hatırlayacaksınız. Emeklilerin de son düzenlemeyle ne kadar maaş alacağı da belli oldu. Şöyle birkaç kalemi isterseniz sizlerle paylaşayım sevgili izleyenlerim. Emekli maaşı 7500 lira olan bir emeklimizin şu anki maaşı, yani bundan önceki Ocak'tan önceki 7500 lira alan bir emeklinin şu anki alacağı maaş 11.566. 10.000 TL emekli maaşı olan bir emeklimizin şu anki alacağı maaş 14.925 lira. 13.500 lira emekli maaşı alan bir emeklimizin şu anki alacağı maaş 20.148 lira.
15.000 lira emekli aylığı olan bir emeklimizin şu anki alacağı maaş 22.387 lira ve 17.500 lira emekli maaşı alan bir emeklimizin de şu an 2024 yılındaki 49.25'lik zamdan sonra alacağı maaş 26.118 lira oldu. Buradan da bir kez daha güncellemiş, sizlerle paylaşmış olalım. Evet, Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'ten özellikle Ocak ayı enflasyon verileri açıklandıktan sonra ilk yorum geldi. Hemen bakalım detaylara. Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek yıllık bazda %64.86 olan Ocak ayı enflasyon oranları ile ilgili değerlendirmede bulundu. Ocak ayında büyük oranda enflasyona yansıyan bu etkilerin enflasyonun ana eğilimini etkilemesini beklemiyoruz. Şubat'tan itibaren aylık enflasyonun kayda değer bir şekilde düşerek tahminlerimizle uyumlu seyredeceğini öngörüyoruz dedi. Yıllık enflasyonda ise yılın ikinci yarısında belirgin bir gerileme göreceğiz dedi Sayın Şimşek. Ocak ayı enflasyon verilerine ilişkin değerlendirmede bulundu Sayın Şimşek ve sosyal medya platformu X üzerinden yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Ocak ayında aylık enflasyon geçici etkilerden kaynaklı yükselerek %6.7 gerçekleşirken yıllık enflasyon %64.9 oldu. Ocak ayında büyük oranda enflasyona yansıyan bu etkilerin enflasyonun ana eğilimini etkilemesini beklemiyoruz dedi. Tabii ki bu açıklamalar umut veren bir açıklama. Bekleyeceğiz ve göreceğiz. Özellikle Şubat'tan itibaren aylık enflasyonun kayda değer şekilde düşerek tahmin politikamızla uyumlu seyredeceğini öngörüyoruz dedi. Yıllık enflasyonda ise yılın ikinci yarısında belirgin bir gerileme göreceğiz. Fiyat istikrarını sağlamak temel önceliğimizdir dedi Sayın Bakan. Evet, gelelim emeklilerimizin bayram ikramiyeleri ne kadar olacak? Son günlerde çokça konuşuluyor. Özellikle masada da iki formül var. Hemen sizlerle paylaşalım. Şu an 2000 lira seviyesinde olan bayram ikramiyeleri ile ilgili iki farklı formül üzerinde duruluyor. Bunlardan ilki ikramiyelerin 2000 liradan 3000 liraya çıkarılması. Bir diğer formül ise 2000 liralık ikramiyelerin 5000 lira olarak güncellenmesi. İki formülden bahsediliyor. Bakalım hangisi gerçekleşecek? Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı'nda olmak üzere iki kere verilen bayram ikramiyelerinin 2024 yılında ne kadar zamlanacağı merak ediliyor. Enflasyondaki yükselişle Birlikte artan hayat pahalılığı son olarak 2000 lira olarak yatan emekli ikramiyesinde beklentileri çok yukarılara çıktı. Bunu da buradan açıklamış olalım. Özellikle emeklinin bayram ikramiyesi ile ilgili masada iki farklı formül var. İlk formül %50 zam yapılması yönünde, bu da 3000 liraya çıkarılması demek tabii ki. Ancak bir diğer formülde ikramiyelerin %150 zamla 5000 liraya çıkarılması yönünde. Net kararın ise önümüzdeki dönemde açıklanması bekleniyor. Özellikle emekli maaş zam farkları 6-7 Şubat tarihlerinde ödenmeye başladı. Bunu bir kez daha hatırlatalım. Bakan Vedat Işıkhan açıklamasında Ocak 2024 itibariyle %49.25 oranında yükseltme yaptığımız SSK ve Bağkur emeklilerimizle hak sahiplerinin aylık fark tutarlarını ödemeye başlayacaklarını söyledi. Emekli olan vatandaşlarımız için, SSK'lar için dün, Bağkurlu emeklilerimiz için de bugün itibariyle farklarının hesaplarında olacağını açıkladı Sayın Işıkhan. Bir kez daha hatırlatmış olalım emeklilerimiz için. Evet, şimdi Tokat'a doğru gideceğiz sevgili izleyenlerimiz. Tokat'ta yaşanan heyelan, Günebakan köyünde yaşanan heyelan adeta köyü ikiye ayırdı. Bakalım şimdi detaylara. Tokat'ın Günebakan köyünde 4 gün arayla meydana gelen heyelanlar sonrası 900 nüfuslu köy adeta ikiye ayrıldı. Vatandaşlar köyün batıda kalan kısmına ulaşımı araziden ve patikalarla sağlıyor. Niksar ilçesi Günebakan köyünde meydana gelen heyelanların ardından köy ortadan ikiye ayrıldı. Köyün batısı ile doğusu arasında ulaşımın sağlandığı yol heyelanlar nedeniyle evlerle birlikte 3 metre güneye doğru kaydı. Heyelanlar sonrası 39 ev ve köyün camisi de boşaltıldı. Bu evlerden 4'ü ile boşaltılan cami cumartesi günü yıkıldı sevgili izleyenler. Heyelan sonrası yaklaşık 80 hanenin bulunduğu köyün batı kısmına ulaşım yolun çekmesiyle de tamamen durdu. Köylüler bu bölüme patika yolları ve tarlaları kullanarak ancak ulaşabiliyorlar. Heyelanın yaşandığı ilk gün köyün batı kısmında kesilen elektrikler için ise geçici jeneratör kurularak elektrik verildi sevgili izleyenler. Köyün muhtarı Şevket Cebecioğulları ise 350 hanelik köyümüzün toplamının olduğunu bir kez daha altını çizelim. 900 nüfusumuz var. Tahmini yarısı o tarafta, yarısı bu tarafta. 100 haneye yakını karşı mahallede kaldı. Heyelan nedeniyle yaya olarak dahi ulaşım sağlanamamakta.
Elektrik hattımız kesildi. İçme suyu şebekesinde kesilme oldu. Elektrik için jeneratör getirildi. Şu an geçici olarak elektriği verdiler. Yeni hattın kurulması için de çalışmalar başlandı. Yol için çevre yolu diyebileceğimiz arazi yolumuz vardı. Oranın da özel idare sabah çalışmasını yaptı. Tokat'tan yetkililer gelerek o yolun kısaltılması için gerekli çalışmalar yapılacak dedi. Devletin bütün kurumlarıyla vatandaşların ihtiyaçlarının giderilmesi hususunda herkes elinden geleni yapıyor diye konuştu. Olmadığını ifade ediyor. Bir an önce bu mağduriyetin giderilmesi için köylüler tabii ki daha yoğun bir çalışma bekliyor sevgili izleyenler. Evet, kış aylarının gelmesiyle özellikle son 1-1,5 aydır hastanelerde yaşanan yoğunluk, özellikle gribal ve üst solunum enfeksiyonlarının artması dolayısıyla bütün halkı aktarlara yönlendirdi. Şimdi bununla alakalı uzmanlardan kritik uyarılar var. Tam mevsimi diyorlar ama çok tüketmeyin diyorlar. Çünkü sonuçları organ nakline kadar gidebiliyormuş. Şimdi bakalım haberimizin detaylarıyla. Kış mevsiminin gelmesiyle efendim beraber, kış mevsiminin gelmesiyle birlikte tabii ki kış çayları tüketimi de arttı. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı'nda görevli Profesör Doktor Alper Şener, kış aylarında üst solunum yolu enfeksiyonlarının başlamasıyla birlikte kış çayı tüketiminin de başladığını, daha da arttığını belirterek fazla tüketilecek olan karışımların karaciğer yetmezliği, karaciğer zehirlenmesi ve organ nakline kadar sebep olduğunu söyledi. Sayın Şener, kış aylarında üst solunum yolu enfeksiyonlarının başlamasıyla fazla tüketilecek olan karışımların karaciğer yetmezliği, karaciğer zehirlenmesi ve organ nakline kadar sebep olduğunu söyledi. Bir kez daha altını çizerek söylemek isterim. Sizler de bu açıklamalarla birlikte daha çok bildiğiniz yöntemlerle, özellikle evde hazırlayabileceğiniz karışımlarla biraz daha hastalığınızı hafifletmiş, biraz daha iyileşme yolunda yol kat etmiş olabileceksiniz. Nedir bunlar? Hemen hatırlayalım. Mesela ıhlamur çayı, taze ve kuru ayva çayı yapabilirsiniz. Yine her evde bulunabilecek ayva, bal ve ıhlamur, özellikle zencefil, bal ve limon karışımıyla doğal antibiyotik elde edebilirsiniz. Yine toz karabiber ve bal karıştırıp yine ıhlamurla birlikte bunu tüketebilirsiniz.
Bol bol tabii ki su içmeye özen gösterebilirsiniz. Yeşil çay, ada çayı, ayva çayı, bal ve tarçın, meyan kökü, zencefil gibi karışımlarla öksürüğünüzü, gribinizi, nezlenizi hafifletebilirsiniz. Aynı zamanda çok da önemli bu bitkilerle öksürüğünüz, ağrınız biraz daha azalacaktır. En azından sizler evlerinizdeki malzemelerle daha güvenilir, daha taze ilaçlar hazırlayabileceksiniz sevgili izleyenlerimiz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Gündeme dair son gelişmelerle tekrar karşınızda olmaya çalışacağım. Haberin adresi karşısıyla Yeşil Bursa İstanbul'a geliyor. Bursa Tanıtım Günlerine özgü, Bursa yöresine özgü yiyecekler de yine İstanbul'daki Bursalılar ve Bursa yiyeceklerini merak edenlerin beğenisine ve damaklarına sunulacak. Nedir bunlar? Bursa'ya özgü döner ve tabii ki tarihi Bursa İskender'ini tadabileceksiniz. Mustafa Kemal Paşa tatlısını, İnegöl köftesini, süt helvasını.